Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. İtiraflarınızı okuyorumun 13. bölümüne hoş geldiniz.
Okay, it's early in the morning, just to crack it down now.
Bugün tekrardan sizlerden gelen itirafları okuyacağım ve uzun süre sonra gece video çekiyorum anasını satayım. En son korku videoları çekerken gece çekiyordum.
Bugün günlerden altımıza sıçma günü.
Gecenin birinde video çekiyorum ya. Ve odamda niye mutfak peçetesi var? Buna her neyse, konumuz mutfak peçetesi veya gece video çekmem değil. İtiraflarınız. Bakalım bugün nasıl yalanlar var. <laughs> Evet, bu arada arka plan nasıl? Geceleri odam benim pavyonda. Neyse başlıyoruz. Akşamları çok saçma hayaller kurarım. Bunu herkes yapıyordur ya ama her akşam yapmıyoruz bunu. Ya belli bir akşamlar oluyor. He, cumartesi akşamı ben böyle saçma hayal kurayım. Abi bir de ne kadar saçma olabilir. Sevdiğim çocuğu fake hesaptan yürüttüm. Ya bir şey diyeceğim. Sevdiğin çocuk fake hesabı anlayamayacak kadar geri zekalı mı ya? Bence direkt engelleyin. Bir de niye insanlar böyle şeylerle uğraşıyor? Ben var ya ömrümde ne stokla uğraşırım, ne fake hesapla uğraşırım, ne bilmem neyle uğraşırım. Yok eksimin eksisine girin. Ya çok saçma olaylar bunlar ya. Bunlarla uğraşacağınıza geleceğiniz uğraşın. Hafta sonu yukarı sınıflara çıkıp kız arkadaşımla nokta nokta. Kız arkadaşınla ne yapıyorsun? Devamını biz mi tahmin edeceğiz ama?
Öpüşüyor.
Ya bu videoyu ailem izliyor benim ya. Ne haber aile? Bir yıldır bir çocuğa platoniyim. Al işte bir zaman kaybı daha. Birinden hoşlandığınız zaman hoşlandığınızı ona belirtin veya söyleyin, dile getirin, açılın. Eğer olumsuz bir yanıt verdikten sonra hala seviyorsanız aman sizin ben kafanızı biraz güçlü olun. Görkem Karaaslan videolarından öğrendiğiniz gibi güçlü kalın. Her şeyde güçlü kalın. Derken babamlara yakalandım. Artık dayanacaktır. Ya kardeşim tamam izliyorsun, anladık. Nasıl yakalanabiliyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Bir şey yapmıyorum baba. Çişim geldi AQ. Lavaboyu s**tir alıp gidebilirsin. Teşekkürler. Hep beraber. Sürekli konuştuğum kız arkadaşıma aşığım ama onun sevgilisi var. Aga be. Buradan tüm izleyenler olarak sana geçmiş olsun diyoruz. Gerçekten kötü bir durum. Oğlum ilk başta nasıl arkadaş kalabiliyorsunuz ya madem hoşlanıyorsunuz? Sonradan hoşlanmak ayrı bir mallık ama mallık değil, olabilir olabilir. Bana düşmez. Her şeyi eleştirme. Küçükken hep havuzda tuvaletimi yapıyordum. Bak sen küçükken yapıyor musun? Aklın ermediği dönemlerde diye düşünüyorum. Bunu büyük adamlar yapıyor bazen ya. Görüyorum ya. Adamın olduğu yer köpükleniyor böyle. Ne yapıyor? Sıçıyor mu? Hortum mu oluşturuyor? Ben anlamadım ki. Biraz temiz olun ya. Allah pislikleri. Arkadaşımın Instagram şifresini kırıp benim hakkımda arkadaşlarıyla olan mesajları SS aldım. Tebrikler. Yılın işsizi seçildiniz. Gerçekten Instagram şifresini kırıp senin hakkında olan mesajları SS aldıysan ben bunu ayakta alkışlarım. Market kasiyerine kusura bakar mısınız demiştim. Çok utanmış. <laughs> Bu şey gibi olmuş. Öğretmenine anne baba demek gibi. Anne soruyu cevaplayabilir miyim? Anne mi? Kasiyer ürünleri oku. Tit tit. Kolay gelsin diyeceğine. Kusura bakmayın. Mal mısınız beyefendi? Neyiniz kusura bakacağım? Tabii ben abartıyorum, böyle tepkiler olmamıştır da. Sokakta gördüğüm kızlarla hayali kuruyorum. Oha! Onun ya böyle bir şey olamaz. Ben bırakıp gidiyorum bu videoyu ya. Sonra niye itirafları videosu uzuyor ya? Psikolojimiz bozuluyor bizim bu videoda. Ya küçük kardeşlerimiz var videoda ya. Bir de beni okulda akıllı tahtada açıp izleyen var. Bakın arkadaşlar, ora okul. Kıraathane değil. Benim videomu açıp izliyorlar ya.
Lan bari izliyorsanız çaktırmadan izleyin.
2031 yılının Ramazan ayı ve Noel ayı aynı güne denk geliyor. Fark ettiniz mi, bu itiraflarınızı okuyorum serisinde hep işsizler var. Yani kız bunu hesaplamış. Evet, bunu yazan bir kız. Vallahi çok değişiksiniz ya. Gay erkeklerden hoşlanıyorum artı kızım.
<laughs> Bu tarz konular hakkında yorum yapamam çünkü erkeklerin dikkatini çekmek için yanlarında magnum yiyorum. Bu da ayrı bir salak ya. İnşallah seviyeli bir şekilde yiyorsundur. Şimdi normal yiyiş var. Daha normal yiyiş var. Yani çok değişik bir sistem. <laughs> Bize bir tane yeteneğinizden bahseder misiniz?
Erkeklerin dikkatini çekmek için yanlarında magnum yiyorum.
Siktir git buradan. Her gün üzüm yiyorum çünkü malım. Aa, neden kendine öyle diyorsun ki? Bir kere mal değilsin. Arkadaşlar her gün üzüm yemek çok faydalı bir şeydir. Kuvvetli bir antioksidandır. Migrene iyi gelir, hazımsızlığı giderir, kolesterolü dengeler ve astıma karşı da faydalıdır. O yüzden her gün üzüm yiyin. Bu ne oğlum? Healthy Foods kanalı mı, ne olduk? Kusura bakmayın. Burnumu oyup yemiştim. Iy. Bizim birinci sınıfta Ezgi diye bir kız vardı. Bu videoyu izliyorsa senin burnunu oyardı herkesin önünde, yerdi bir de. Yani inşallah bu videoyu izliyorsundur. Senin kafan... Annem gececi çalışıyor. İşteyken sevgilim ve kuzenini eve çağırmıştım. Sonra yakalandık. Bu nasıl bir koordinat lan? Bir dakika, beynim yandı. Şimdi annesi gececi çalışıyor. Yani işteyken sevgilisini ve kuzenini eve çağırıyor. Ne yaptınız oğlum? Yani yakalandık demen biraz kafada soru işareti bıraktı. Yani ne yaptınız ki yakalandınız? Erkek arkadaşıma zamanında çok kötülük yaptım. Çok pişmanım. Oh, oh. Bir gün işte herkes pişman olacak. O yüzden kafanıza bir şeyi takmayın. Aldatanlar pişman olacak, üzenler pişman olacak. Bu hayatta üzüp de mutlu olan bir kişi daha görmedim ben. Öyle bir dünya yok. Sosyal medyaya mutluymuş gibi yayınlıyor. Ama evde geceleri duvarın köşesine geçip ınga ınga. Yemeyiz biz oğlum araları. En azından ben yemem. <laughs> Allah salakları. Okulda tahtanın önüne çıkıp şaka yaptım, kimse gülmedi. En masum itiraflardan biri, bir de çok utanç verici bir olay. Bir espri yapıyorsunuz. Adamın biri varmış, ikinci dönem düzeltmiş. Gülseniz amına. Erkeklerin poposuna bakmadan yapamıyorum. Çoğu kızınkinden 1000 kat daha iyi oluyor. Hadi ya, öyle mi? Kuzenimin sevdiği çocukla sevgiliyim. Ha ha ha. <laughs> Çok komik. Salak. Niye insanların duygularıyla oynuyorsun lan? Şeref. Çocuk havuzunda boğulmuştum. Nasıl ya? Çocuk havuzu 1 metre falan, nasıl boğulabiliyorsun? Boyun 70 santim falan mı? Ben bunun yalan olduğunu düşünüyorum. Mağazada senin kullandığın parfümü sıkıp tüm gün koklayıp durdum. Bir kere bu yalan. Çünkü benim kullandığım parfümü kimse bilemez. Sadece çevremdekiler ve benimle buluşan acılar bilir. Çünkü ben hiçbir zaman parfümünün markasını söylemem. Kokum sadece bana özel. Marina'da seni görmüştük. Kuzenim seninle foto çekilmişti. Annem de benim için sizin arabayı durdurdu. Ben bunu hatırlıyorum. Arabaya bindik, gideceğiz. Akşam böyle karanlıkta.
Görkem dur dur, fotoğraf çekeceğiz, dur.
Arabanın peşinden koştular. Güvenlik de o sıra ne oluyor ya? Arabayı durdurdular birden. Az kalsın eziyorduk. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Yandaki videolarımı tıklayarak önceki videolara gelebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de saat gecenin 1'i diye fazla uzatmak istemedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.